Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lily, Lily ile kupa kasacağım arkadaşlar. Şimdi hemen oynaya basıyorum. İlk maçıma başlıyorum. Şimdi on kişi bulundu. Ha bu arada arkadaşlar, e, Lily, Lily eğer aksesuar olmazsa bayağı güçsüz güçsüz oluyor. Yani aksesuar bence en önemli şeyi. Şimdi hemen şu kutuyu alayım. Aa, A F K var. Şu kiti alayım. Güzel. Şimdi şuradaki kutuyu da alacağım. Şimdi şur şurada bir tane daha Lily var da ben o Lily'den şu an daha güçlüyüm. Aldım. Aa, Ali var şurada. Ben şöyle bir şu çalıya geçeceğim. Aa, Ali şurada. Ali şurada. Hiç de aksesuar ba- basmaya gerek yokmuş bu Ali'ye. Bu Ali hemen öldü zaten. Burada bir tane R T var da R T'yi ben alabilir miyim? Ultisi var çünkü. Yani aa dur bir dakika, burada şey var. Ah be, son anda. Neyse son anda dördüncü oldum zaten. Aa, beşinci olmuşum. Neyse hemen tekrar oyna diyorum. Ş- Şimdi maçta sıkıntı bir karakter, yani sadece Buzz var bence sıkıntı bir karakter olarak. Bir de, bir de şurada bir tane Mortis var ama Mortis beni alamaz, beni alamaz. Evet, alamadı. Şimdi şurada bir tane daha kit var. Şunu şunu ultiye atayım, alayım. Şimdi bir de arkadaşlar Lily ile Lily ile birine ulti atarsanız düşmanın arkasına ışınlanıyorsunuz. Ben şimdi aksesuara basacağım. Kaçacağım şu yukarıdaki çalıya. Da adamın da adam da benim nerede olduğumu biliyor ama ben onu aldım. Şimdi bir de şurada bir tane Carl var. Ben şu Carl'ı da alacağım. Şimdi şöyle yavaştan ultiyi dolduracağım. Aa, bu Carl ne yaptı böyle? Bir de şurada Meeple var. Yani Meeple'dan ben hiç korkmuyorum. Meeple bayağı kolay bir karakter. Şöyle atayım ultiyi, hatta alayım. Bir de şurada Rico var da ben bu Rico'yu nasıl alacağım ki? Ulti kasmam lazım duvarın arkasından. Şimdi böyle duvarın arkasına ulti kasacağım. Sonra adamın yanına gideceğim. Tamam. Ah be, o tutturamadım. Arkadaşlar ben bu adamı aksesuarla alacağım. Şimdi ben şu çalıya geçeceğim. Adam da burada olacaktır. Aa. Ah, son anda. Güzel. İlk birinciliğimi aldım.
Arkadaşlar bir de Lily oynarken aksesuara basıp böyle düşmanın yanına giderseniz düşman sizi hiç fark etmiyor. Çünkü başka bir tane boyuta gittiğiniz için. Şimdi sıkıntı karakter yok da nedense oyuna Edgar gelmiyor hiç. Yani normalde bin tane Edgar geliyordu. Şimdi şurada bir tane Brock var. Ben şu Brock'u nasıl alacağım ki? Aa, Brock A F K. Şimdi bir de şurada bir tane de Carl var. Şu Carl'ı da alayım. Güzel. Bir de şansıma nedense hiç suikastçı gelmemiş yani. Bir de arkadaşlar normalde ben kitler, kitlerden korkuyordum yani böyle karşıma geldiğinde genellikle ama şeyle çok, Lily ile çok kolay alınabiliyor kitle. Şimdi hemen şu şunu ultiye basayım. Tamam, Meg'i de aldım. Bir de şu Pearl'e de ulti atacağım. Bir de şuradaki Leon'a da alayım. Ah be. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm. Neyse devam edeyim. Yani fena değil en azından. İyi ilerliyorum. Arkadaşlar aslında böyle Lily mesela nişancı nişancı karakterlerle karakterlere bayağı iyi oluyor. Yani bir de atıcılara karşı da iyi oluyor. Bir de yani suikastçılara da iyi oluyor. Yani Edgar'ı da alabiliyor. Şimdi şuradaki Angelo'yu alayım. Güzel. Bir de şurada bir tane Kaze var. Arkadaşlar bu karakterle Kaze de alınıyor. Şimdi göstereceğim kanıtını. Bakın Kaze'yi de al aldım. Zaten Kaze o kadar da, da zor bir şey değil de. Canım çok az, dur bir dakika. Bir şeye vurmayacağım. Bir canımı yenileyeceğim. Sonra ortaya gideceğim de. Zaten canım bence yeterince dolmuştur. Ben şöyle bir ortaya gideyim. Evet aldım. Neyse bir şey olmaz. İlk, ilk dörde girdim. altı artı kupa aldım. Şimdi acaba acaba suikastçı gelecek mi bu maç? Aa, Crow geldi. Yani bu karakterle Crow da alınıyor yani. Bu karakterle aslında bir şeyi bile alabiliyorsunuz. Yani Lily bayağı güçlü. Şimdi hemen şu koltuğu da alayım. dokuz yüz doksan canlı koltuğu aldım. Şuradaki kutuları da ikili alabiliyorum. Tamam. Şimdi ben aşağı, aşağıya şöyle bir ortaya doğru gideceğim. Aksesuar basıp. Burada bul var mıymış? Aa, bul yokmuş. Yani gelmemiş. Şöyle atayım ultiyi.
Güzel. Bu karakterler aslında Bull'u da alabiliyorsunuz. Yani yakıncı böyle Shelly gibi karakterleri de kolaylıkla alabiliyorsunuz. Yani Lily bayağı güçlü bir karakter. Yani adamın arkasına ışınlandığınız için alabiliyorsunuz böyle Bull, Shelly gibi karakterleri. Neyse. Ben şöyle bir ulti bro tutturamadım. Bir de arkadaşlar ya ultiyi bazen tutturamıyorsunuz. Bayağı zor atması ulti. Dur, dur bir dakika. Ultiyi atması zor. Ha, Dynamike şimdi böyle yanıma geldi de dur bir dakika. Bu Dynamike beni alabilir. Ama ben şöyle Brock kaçtı direkt. Şöyle aldım şu kutuyu. Şimdi bunu nasıl alabilirim? Aa, aklıma bir şey geldi. Ben şöyle aksesuara basayım. Aa, zehire gitti zaten. Ben buradan birinciyim. Ben ona dislike atayım. O bana dislike atmıştı. Bir kez daha birinci oldum arkadaşlar. Lily ile çok kolay bir şekilde kupa kasabiliyorsunuz. Bayağı anti bir tane karakter. Ya mekaniği falan bayağı iyi. Ama arkadaşlar karakterin tek sıkıntısı ya bayağı Cordelius'a benzemesi yani. Çalınsı bir karakter olması biraz. Bir de şurada bir tane Bibi var. Ben, benim burada olduğumu bilmiyor sanırım. Nerede Bibi? Buradaymış. Aklıma fikir geldi. Ben bu Bibi'den ulti kasayım. Zaten bu bana mermiyi de zar, zar zor değdirir. Dur bir dakika. Ultiyi tuttu mu? Tuttu. Şurada bir de bir tane daha iki, iki tane kutu var. Arkadaşlar bir de bu karakter Frank'ini ultiyle çok kolay bir şekilde alabiliyor. Mesela Frank ulti attı diyelim. Siz ultiyle onun arkasına ışınlanabiliyorsunuz. Da ben biraz kaldım ortada ya. Emz'in yanında... Hop, tamam. Şu Emz'i de aldım. Aldım mı? Alamadım. Şimdi şu Emz'i bir yöntemle almam lazım. Bir de Colt var şurada. Mermilerden de çok iyi kaçtım az önce. Bir tek ama ben mermimi atmak istemiyorum. Yani yıldız gücüyle şey yıldız ultiyi attığım için şu an daha fazla vurabiliyorum. O yüzden birine vurmak istiyorum. Şimdi şöyle bir gideceğim şuraya. Şimdi at, Karla aldım direkt. Hemen şöyle atamadım, ultiyi atamadım. Buradan kaybettim büyük ihtimalle. Evet, kaybettim. Ya zaten yap yapabileceğim bir şey yoktu burada çok da. Şimdi şöyle bir tekrar oyna diyeceğim.
Şimdi inşallah bana karşı bir karakter gelmemiştir. Ya oyunda Doug var, Colt var, Spike var. Bir de şurada Draco var da ben Draco'dan çok da korkmuyorum yani. Draco basit ben, bence. Hatta ben şöyle yavaş yavaş ultiyi dolduruyorum bir de. Ben şimdi bu Draco'ya çok da ulti kastırmayacağım. Kendi, e, ama o bana ulti kastırdığını sanırım pek de farkında değil. Ama şuradaki kutuları alayım. Tamam, ben ultiyi burada doldurdum. Şimdi ben şu Draco'ya mı ultiyi harcasam yoksa El Primo'ya mı? El Primo'nun belki aksesuarı... Ay. Neyse, ultiyi ıskaladım yine. Şimdi ben birazcık şöyle şey, ulti kasıyorum. Ben şöyle biraz ışınlanacağım. Şu, şu çalıya gideceğim. Bir burada... Aha! Yakaladım Draco. Yakaladım yakaladım. Güzel. Bir de şurada sanki biri daha var. Bu kim? O Bonnie'ymiş. Ya ben niye şey girdim ya? Çalıya girdim. Ulti atsaydım belki alırdım. Neyse bir şöyle çıkayım. Acemi şeyini de almışım kayıtını. Star hediyesi Ender yine. yirmi beş güç puanı geldi. Bir de şuradan yirmi beş kredi var. Neyse bir kez daha oynaya basıyorum ve devam ediyorum. İnşallah bu, bu sefer şanssız olmam önceki gibi. Şimdi oyunda Amber Sam. Oho, bunlar çok basit ki ben bu maç birinci olurum. Şimdi hemen şu kutuyu da alayım. Karakter de şu an on seviye olduğu için bayağı fazla vuruyor. Bir de şurada bir tane Sam var. Şu Sam, sen ben alırım da sen ne yapmaya çalışıyor ki? Da, sen beni alacak, dur bir dakika. Aksesuar yani ulti, neyse aldım. O kadar da abartmaya gerek yokmuş. Şu Crow'un da yanına gidersem. Aldım, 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 aldım. Ya ah be. Son bir maç daha kazanayım, o zaman videoyu bitireceğim. Bir tane güzel bir maç kazanmak istiyorum. Güzel bir maç yani. Çünkü sürekli şanssız çıkıyordu, çıkıyorum şu an. Bu maç bence iyi geçer diye düşünüyorum. Şimdi oyunda bu sefer suikastçı gelmiş. Yani hatta bir tane Dalili var. Bir tane de şurada Colt var. Colt da beni buradan çıkarmaz şimdi. Hemen şuradaki kutuyu almam lazım. Şöyle mermilerinden kaçtım. Şurada bir tane Shelly var. O Shelly kolda alsın bir. Ben de sonra Shelly'yi alacağım. İşte böyle aldım. İşte böyle.
Şimdi şuradaki iki kutuyu da alacağım. beş kişi kaldı şu an. Ben bu maç güzel geçecek demiştim. Şimdi şuradaki kutuları da alayım. Lily'nin de en iyi yanlarından biri kutuları ikili ikili alabilmesi. Ben şöyle bir aksesuara basacağım. Adam şurada. Aha aldım aldım. Aa, şuradaki Lily de beni öldürmek için gelmiş. Ben şöyle ultiyi atayım. Güzel. Bu sefer tutturdum. Bir de şurada Buzz var. Şu bazdan, bazdan da bir ulti kasayım. Zaten burada Buzz'ın beni alma ihtimali yok ki. Ben direkt şöyle üstüne de gitsin alır, alırım da. Şimdi şuralarda bir yerlerde Sandy var. Sandy'yi ben her türlü alırım ki. Sandy o kadar zor bir karakter değil de. Şimdi o tam atacağı sırada ben hemen aksesuara bastım. Şimdi o Sandy de bayağı fazla vurdu. Dur bir dakika, can yenilemem lazım. Şöyle bir, yönt bir yöntemle ultimi doldurmam lazım bir de. Ah, burada burada. Ah, aldım aldım mı? Aldım. İşte bu maç güzel geçti ve birinci oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, atmayı unutmayın. Diğer videoları da ziyaret etmeyi unutmayın. Onlar da çok güzel videolar. O videoları beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.